Geldi de gül yüzlü yardayım, bekletme yolları da gel diye yazmış. Kalecik köyünden bizim diyardayım, dağlar mor menekşe gül diye yazmış. Kalecik köyünden bizim diyardayım, dağlar mor menekşe gül diye yazmış. Tütüyor burnuma daya Kalecik köyü, yüksektir dağları da soğuktur suyu. Yar mendil göndermiş hadi geldi, ahan gözyaşımı da sil diye yazmış. Yar mendil göndermiş hadi geldi, ahan gözyaşımı da sil diye yazmış. Emel bu hasretlikte kar etti cana, yükle gam yükünü de karış kervanayı. Ezrail gelmiş de canım almaya, ahan gözyaşımı da sil diye yazmış. Ezrail gelmiş de canım almaya, ahan gözyaşımı da sil diye yazmış.